Lan elim ayağım titriyor, ben ömrüm boyunca böyle bir şey görmedim. Nasıl iptal oğlum, o ne öyle ya? Çift ayakmış, oymuş buymuş. Oğlum penaltımız resmen iptal edildi ya. Ya Rashica senin kullanacağın penaltıyım ben te. Ay arkadaş bu nedir ya? Zaten hakem bizi doğuruyordu. Var öyle bir penaltı verdi ki Galatasaray maçında verilmeyen penaltımızın aynısı burada Antalya'ya çalınıyor. Oh mis, bizim oyuncular zaten ekstra bir deli gördünüz. Sonra da Beşiktaş maç kazansın. Biz nasıl maç kazanacağız? <laughs> İşte Kara Kartal'ın transfer çalım yaptı. Rashica daha penaltı kullanamıyor. Daha yere basamıyor lan. Adam daha yere basamıyor. <laughs> Çok iyi oldu be. Of, içimin yağları eridi. Gülmekten de öldüm. Lan Beşiktaş, biz seninle yarışmaya girsek kim daha batsız diye yarışmanın kazananı çıkmaz. Bu nedir lan? Bak kalecin gelmiş son dakikada penaltı kazandırmış sana. Kullandığın penaltıya bak, şaka gibi. Abo. Ha, tabii zaten anasını sattığım yerinde sadece kurallar, yeni kurallar, her türlü kurallar ilk bize uygulanır böyle şeyler. Oğlum ben böyle bir şey görmedim ya. Biz değil de başka bir takım atmış olsaydı şu penaltıyı bak. İnanın ki vermişti ya. Hakem vermişti. Zaten ben itiraz edince Antalyaspor ne oluyor dedim ya. Hey oğlum böyle hakkımızı yersen işte yavaş yavaş çıkmaya başlar. Bu ne anlatıyor?